Selam arkadaşlar. Stepn Go videosuyla birlikteyiz. E, level on olduk. Dördüncü günümüz. E, kazançları her gün burada çekmeye çalışıyorum.
Baba korkuyorum.
E, tabii ki dediğim gibi on dört gün dolmadan yüksek kazanç elde edemeyiz ama şimdilik e, level yükseltmeye devam ediyorum.
Hayır. Baba dışarıya.
Yürüyüşümüze başlattık.
Daya.
Bakalım kaç G M T alacağız.
Ya bu senin.
Yaylada yürüyorum arkadaşlar.
Ya bu ya.
Yayla havası. O yüzden biraz nefes nefese kalabilirim. İnişli çıkışlı bir yerdeyim. Dağ yürüyüşü diyebiliriz aslında buna. Hem de akşam saat sekiz buçuk.
Korkuyorum.
Korkma oğlum. Gel. Ufak bebeklerimle yürüyorum.
Ben de korkuyorum.
Ver sopayı bana. Köpek geliyor oğlum. Ver. Tamam. Kardeşinin elinden tut şimdi. Evet arkadaşlar. Bakalım. Ee, bir ya da iki enerji bir alalım.
Bu burada köpek var.
Bakalım ne etkileyecek. Ee, dünkü yürüyüşümüzde öğlen level sekizde sıfır otuz sekiz civarı ortalama aldık.
Köpeğe vurmaz. Vurma biraz köpeği.
Akşam yürüyüşümde level dokuz olduğunda ise bir nokta on bire çıkarttık.
Vurma biraz köpeğe. Köpeğe vurma.
Yani iki katından fazla çıktı.
Köpeğe vurma.
Bakalım level on olduk. Level on ile ne alacağız? Ben de merak ediyorum. Level on ile ilk yürüyüşümüz arkadaşlar.
Vurma biraz köpeğe.
Ee, bir cigiti geçecek, geçecek mi bakalım.
Değil mi? Köpeğe vurma.
Gerçi ortalaması bizim için önemli olan. Evet. otuz beş otuz sekizden yukarı çıkamıyorduk eskiden. Bakalım şimdi. Dün bir on bir ortalamayla gitmiştik. Evet. Bugün bir otuz beş, bir kırk, bir kırk beş, bir elli. Evet. Dün bir on bir ortalamaydı.
Baba.
Bugün bir elliye çıktı arkadaşlar.
Işığı aç.
Yani e, kazanç e, bir on bir ile bir elli arasında çok çok yükseldi.
Karanlık burası, ışığı aç. Işık açık baba.
Bu şekilde bakalım. Devam edeceğiz. Ben level basmaya devam edeceğim arkadaşlar.
Korkuyor.
Benim e, kendi şeyim, e, stratejim level on dokuza kadar gitmek. Zaten ilk kırk beş günde bir gelir açıkçası beklemiyorum ama tabii ki korkum şu ciddi, e, çünkü düşmeye devam ediyor. Tabii ki düşecek, normaldir. Hani yirmi dolara çıktı. Şu anda üç dolar seviyesinde. bir dolar da olacak, sıfır on da olacak arkadaşlar zamanla. Ama önemli olan stratejinizi doğru yapmak, uzun zaman uzun zamana yaymak, yüksekten girmemek çok önemli. E tabii ben şimdi üç ayakkabımda çekilişte geldiği için bir tık daha rahatım. Evet bakalım ikinci enerjide yine bir elli gelecek mi? Evet, üçü bulacağız herhalde. Bulduk. Yani bir elli ortalamayla gidiyoruz.
Köpek nerede bu ya değil mi?
Bakalım köpekleri bulacağız oğlum. Ben şu anda video çekiyorum. Arkadaşlar bizim yürüyüşümüzü görsünler.
Köpek nerede bu ya değil mi?
Ben şimdi durdurayım. Ee, yürüyüşün sonunda da tekrar açacağım. Bakalım ortalamamız neymiş. Bu arada yanımdaki çocuklarım da birisi iki buçuk yaşında Batuhan, e, diğeri üç buçuk yaşında Bilgehan. Değil mi oğlum? Senin adın Bilgehan değil mi?
Hı hı.
Aferin oğluma.
Adım
Tamam arkadaşlar, videoyu şimdilik durduruyorum.
benim Batu.
Evet arkadaşlar, yürümüz, yürüyüşümüz bitti. Ee, ortalama bir buçuk civarı aldık. Ee, birkaç yerde köpek çıktı önümüze, yavaşladığımız için muhtemelen az verdi ama e, ilk başta bir elli vermişti. Evet, şimdi durduralım. Bakalım ortalamamız kaç. Yani dünle bugün arasında muazzam fark etti level dokuzdan ona. bir nokta yirmi üç ortalama. Ee, dün bir on birdi ama dediğim gibi birkaç yerde yavaşladığım için o da fark etti. Ee, günlük devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım level level e, kaç cicit alacağız. E, şimdilik bu kadar videom. E, sizlere iyi akşamlar diliyorum. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Videolarımız devam edecek arkadaşlar.